Sayın Rektörüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversitemizde düzenlenen Bahar Festivali ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, üniversitemizde yakın zamanda birçok etkinlik oldu. Bunlardan birini de geçen gün tamamlamıştık. Malum 10-12 Mayıs arası İzzet Baysal Şükran Günü olarak Bolu Kent Konseyi ile birlikte üniversitemizin de katkılarıyla tamamlamış olduk. Bu vesileyle ben aynı zamanda üniversitemizin banisi merhum İzzet Baysal'ı rahmet ve minnetle yad ediyorum. Tüm hayırseverlerimize hayırlı uzun ömürler diliyorum. Bahar Festivali düzenli bir şekilde yaptığımız etkinliklerden bir tanesi. Malum akademik açılışta açılış festivali yapmıştık. Bu zamanda da şu anda da Bahar Festivali bunu taçlandırmak istiyoruz. Tabi burada malum Bolu ilimizde yakın zamanda elin bir facia yaşadık. Hem Bolu halkı olarak hem Türk milleti olarak çok üzücü bir olaydı. Bundan çok etkilendik. Öğrencilerimin de bu bilinçle, bu şuurla, bu acıyı unutmaksızın, taşkınlık yaratmadan eğlenerek öğreneceği bir ortamı değerlendirmesini istiyorum. Ümit ediyorum bu festivalle az çok öğrencimiz enerjisini faydalı bir şekilde harcamış olur. Ve zaten yakın zamanda da finalleri başlayacak öğrencilerimizin. Onlara bir moral olur. Başarılı bir eğitimi bu Bahar Festivali'yle tamamlamış oluruz diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi eğlenceler diliyorum.